Kime söylendiği belirsizse en ağır sözler bile havada kalır. En son Yargıtay Başkanı konuştu. A Y M kararlarının uygulanmamasını eleştirdi. Başkan haklı da. Can Atalay meselesinde gördük. Mahkeme kararlarını kim uygulamıyor? Cevabını herkes biliyor. Tanımıyorum, saygı duymuyorum diye en tepeden en aşağıya doğru adaletsizleştik. Kurumları, geleneklerini yıkmak isteyenler hiçbir fren olmadan istediklerini yaptı. Önümde bir dosya duruyor. Bu köşede defalarca Boğaziçi Üniversitesi'nin atanmış rektörü konu oldu. Yaptım oldu diyen rektörü sayesinde üniversite hocalarının kapıdan döndürüldüğü ancak içinde katillerin cinayet işleyebildiği yer haline geldi. Sahte bilgilerle başvuru. Biliyorsunuz gençler üniversite sınavına hazırlanıyor. Soruyorum, çoğunun hayali bilgisayar mühendisliği. Bildim bileli de Boğaziçi Üniversitesi devlet üniversiteleri içinde ilk sırada. Daha doğrusu sıradaydı. Ta ki iki bin yirmi üç yılına kadar. En son iki bin yirmi ikide hem ODTÜ'nün hem İTÜ'nün önünde olan Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği iki bin yirmi üçte ODTÜ'ye, iki bin yirmi beşte ise İTÜ'ye geçilmiş. Üstelik üniversitenin düşüşte olduğunu gören okul iki bin yirmi beşte kontenjanı yüz beşten seksene düşürmüş. Buna rağmen gerilemeyi önleyememiş. Türkiye'de ilk bine giren öğrencilerin tercihlerindeki değişimin bir nedeni var. Hikaye de bununla ilgili. Şöyle anlatayım. iki bin yirmi üç yılında Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne Şuayip Arslan isminde bir akademisyen profesör olarak atandı. Bu atamalarda bölümün görüşünün alınması bitimül. Ancak bölüm kurulu Arslan için olumsuz görüş bildirmişti. Evet, atama siyasi olabilir ama olumsuz görüş siyasi değil, somut bir nedeni var. Resmi gazetedeki başvuru ilanında adayların yönettiği tezlerin listesi istenmişti. Arslan da sunmuştu. Ancak yapılan incelemede görülmüş ki Arslan kendisini aslında danışmanı olmadığı iki tezin danışmanı gibi göstermiş. Yetmemiş, tez bile olmayan bir metni yüksek lisans teziymiş gibi başvuru dosyasına eklemiş. Kısacası ortada yönettiği tez mez yokmuş. Şartlara uymayı geçtim, bölüm kurulu bunun akademik etik ihlali olduğunu, Arslan'ın bölüme alınmak bir yana disiplin cezası alması gerektiği kanaatine varmış. Mahkeme karar verdi ama gel gelelim, üniversite yönetimi yaptım oldu diyerek Arslan'ı atamış, yetmemiş, hakkında soruşturma açılması talebi ise rektöre yakın Mühendislik Fakültesi Dekanı Fazıl Önder Sönmez tarafından özensiz başvuru yapmış diyerek geri çevrilmiş. Üniversitenin niteliğini savunan Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cem Say meseleyi mahkemeye taşımış. İstanbul dokuzuncu.
İdare Mahkemesi yirmi yedi Mart iki bin yirmi beşte Arslan'ın durumu üzerine karar vermiş. Yönettiği tezler olarak belirttiği tezlerden hiçbirine tez danışmanlığı yapmadığı ve yüksek lisans tezi olarak belirttiği bir çalışmanın bitirme projesi olduğu iddiasının bulunduğu, gerekirse anılan şahıs hakkında idari soruşturma yapılıp buna göre bir karar verilmesi gerekirken tüm bu inceleme ve araştırmalar yapılmaksızın müdahilin başvuru dosyasındaki yanlış beyanların salt akademik özensizlik olarak nitelendirilerek işlemde hukuka uyarlık görülmemiştir. Mahkeme ortada somut bir durum var, Arslan hakkında soruşturma açılması gerekir demiş. Diyeceksiniz ki herhalde uygulanmıştır. Öyle çabuk karar vermeyin. Alıp senatoya soktu. Bu işi yapacak Boğaziçi Üniversitesi'nde bir etik kurul var. Rektör Naci İnci, etik incelemesi yapacak kurulun üyelerinin tamamını görevden almış, yerlerine yenilerini atamış. Kurulun başkanlığına mahkemenin yanlış yapıyor dediği dekan Fazıl Önder Sönmez'i atamış. Daha beteri kurul üyeliğine mahkemenin hakkında inceleme yapılması gerektiğini söylediği Profesör Şuayip Arslan'ı getirmiş. Mahkemenin yap dediğini de yapmamış, bu ay sonunda süreç zaman aşımına girecek. Dahası da var. yirmi dört Şubat'ta bu köşede Rektör Naci İnci'nin göreve gelir gelmez üniversitede veri bilimi ve yapay zeka enstitüsünü kurup başta tez danışmanı olduğu öğrencisi olmak üzere buraya hatırlı atamalar yapmasını, bunun da yargıda usulsüz bulunduğunu yazmıştım. İşte Naci İnci, yargının hakkında soruşturma aç dediği Arslan'ı alıp bu enstitüye müdür yapmış. Mahkemeyle dalga geçer gibi Arslan bu şekilde Boğaziçi Üniversitesi Senatosu'na da üye olmuş. Peşine düşene ceza. Sen misin bu işlerle uğraşan? Şuayip Arslan'ın başvurusundaki usulsüzlüklerin görevi gereği peşine düşen, olayı mahkemeye taşıyıp karar alan Anabilim Dalı Başkanı Cem Say'ın hayatı değişmiş. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki torpilli atamalara gönderme yaptığı bir sosyal medya mesajı nedeniyle soruşturma açılıp bir günlük maaştan kesme cezası verilmiş. Mesele bir günlük maaş değil. Bu ceza sayesinde Cem Say üç yıl boyunca hiçbir idari görev alamayacak, hiçbir atamayı da mahkemeye taşıyamayacak. Kurumlar nasıl çökertili mi diye soruyoruz ya, üniversitelerimiz nasıl dünya sıralamasında geriliyor diye şaşırıyoruz ya, gençlerimiz neden ülkeyi terk ediyor diye endişeleniyoruz ya. İşte ülkenin en iyi üniversitesinin en yüksek puanlı bölümünün başına gelenler böyle. En tepeden niteliksizleştirilirken mahkeme kararlarını bile kimse takmıyor. Haliyle lisedeki çocuklar orası bozdu diye tercihlerini değiştiriyor.